Merhabalar, videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şu an bir kamptayım. Ee, şöyle öncelikle e, yemeğime başlamadan önce şöyle bir doğayı, güzelliğini sizlere göstermek istiyorum. Şu öncelikle çadırım ve etrafımda e, yeşillik, ağaçlık, orman, çok güzel bir e, doğa var. E, her hafta sonu e, gelip burada kamp yapıyorum çocuklarımla. E, yanımda olduğu şimdi malzemeler var. Şöyle sizlere göstereceğim. Güveçte çok güzel bir e, kebap yapacağım. Öncelikle şöyle biraz sıvı yağla şöyle yağlıyorum güvecimi. Ondan sonra şöyle doğranmış kuşbaşı biraz etimi öncelikle şöyle altına diziyorum. Dizdikten sonra şimdi böyle etlerimi, biraz yağlı etlerimi şöyle yan bir şekilde kestim. Şöyle uzun uzun. Şimdi göstereceğim. Bir tane patlıcan ve bir tane patatesi bu şekil ve etimizi alarak böyle diziyorum. Bir tane de şöyle biber koyuyorum. Bu şekil yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir patates, bir etimiz ve bir patlıcanımız bu şekil diziyorum. Evet, bu şekil güveçimi dolduracağım. Şuradan patatesimi hemen alıyorum. Şöyle. E, domates koymadım çünkü e, yemeğimi sulandırmasın diye. Sadece biber kullanıyorum ve etlerimi bu şekilde diziyorum. Altına sadece doğranmış kuşbaşı koydum. Bunları da böyle uzun uzun dilimledim. Bu şekilde devam ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekil güvecimi dizdim. Şimdi şöyle biraz suyumun içine hemen çok az bir salçalı su yapıyorum. Şu şekilde domates koymadım zaten. Sulanmasın diye salçayla beraber çok güzel bir lezzet oluyor. Şöyle karıştırdım. Şöyle çok az da tuzumuzu serpiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi salçalı suyumuzu şöyle üzerinden, yani bir su bardağı kadar e, suyumuz yeterli gelecektir. Evet, şöyle dağılması için çok az daha su koyuyorum. Evet, şimdi streç filmle üstünü kapatacağım. Ateşimi de göstereyim. Kozalakta yine çok güzel, mükemmel bir güveç yemeği olmuş olacak. Evet, şimdi ateşime götürüyorum.
Bu şekilde ateşimi göstereyim. Sadece kozalakta pişiriyorum. Şöyle ateşimi de koydum. Pişmek üzere bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi güvecimi şöyle gösteriyorum. Bu şekilde çok da güzel, şöyle hamur gibi pişmiş. Şöyle hemen servis tabağıma şöyle etlerimi de şu şekil, inanın pamuk gibi pişmiş hepsi. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Evet, biraz şöyle suyundan da hemen. Evet, patlıcanlarım bu şekilde ezilmiş bile, yani harika. Evet, şöyle biraz da güveçimi size göstereyim. Ee, yemeğim biraz akşama kaldı. O yüzden e, hava şartlarının şey, akşam olduğu için ışığımız da yeterli olmadığı için bu kadar gösterebiliyorum. E, herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.